Karşımıza kim geldi? Ah le le le, ah le las. Ah le le la, ah le las geldi. Hemen onun ahlatacağız arkadaşlar. Silahşörümüzü arkadan sallayalım. Destekleyelim bunları kraliyet deviyle birlikte. Şu an güzel bir combo yaptık. Adam herhalde oyunu saldı. Salmamış. Salmadı ama büyük bir hata yaptı. Herhalde sevgilisi aradı. Bir kulemizi aldık zaten. Bundan sonrasına savunma. Sikmişim saldırıyı. En büyük saldırı savunmadır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bol şans demiş. Adam oyunu saldı zaten. Tananatan tan tanatan emojisini de attı. Yo, salmamış adam. Hayaleti görmeyeceğimi mi sandın be yarrak? Tamam güzel. İksir toplayıcımızı atalım dolsun. Oh shit man. Çarpalım, arkadaki ölsün. Oo, çok kötü oldu. Adam bizi mahvedecek galiba. Ananı sikeyim. Lan o ne lan öyle?
Ananı sikeyim, o ne lan?
Oğlum bu ne? Lan adam bize combo yaptı amına koyayım. Lan bu hayal... Ananı sikeyim, ne oluyor oğlum? Ah le le la, ah le las. Ah le le la, ah le las. Ah le le la, ah le. Adam sikti bizi arkadaşlar. Adam bizim amımıza koydu.